Ben bunu bizim e, bu köyde bir rahmetli oldu. Usta vardı. Onunla çalışırken ondan öğrendik.
Neler yaptınız mesela marangoz olup da?
İşte evler o zaman e, ahşap evler meşhurdu.
Hı.
Ahşap evleri yapıyorduk. E, içinin düzgüsünü yapıyorduk.
Böyle pergelle çiziyoruz.
Evet.
Düzgün olsun diye.
Evet. Eyvah.
Ancak keserken işte yardımcı olabiliyorsun.
Kendinizde. Evet.
Bir de o yana çakıverin. Madem.
Yavaş ol.
Ben tutayım ben.
Bana bastın mı ben sana?
Dersleri ters tarafından tuttu.
Olmuş mu?
Ha. Tamam.
İşte.
Mudurnu'nun Karapınar Kavağı köyü.
Evet.
Ben Mehmet Özçelik. İşte genç yaşlarda biraz marangozluk yapıyorduk. Şimdi ahşap evlerde e, gayrı geçmez oldu. Betonarmaya dönüncesi işte böyle bir işlere başladım az az. Oklavalar yapıyorum.
Evet.
Daha başka böyle bazlamaç kürekleri yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra daha büyük kürekler yapıyorum. Ekmek, fırından ekmek yapmak için. İşte böyle böyle e, yazları da dırmık yapıyorum.
Hı.
Sofra.
Ziraat e, aleti olaraktan. elli beş senesinde evlendik.
Evet. Ee, nasıl oldu sizin düğün? Davullu mu oldu?
E, davullu oldu.
Ee, gelin hanımı köyden atla mı getirdiniz?
Atla getirdiler.
Nasıl oldu anlatın bakalım.
Ee, işte düğüne başladık. Ee, bunlar nikahımız şeyimiz yapıldı. Düğüne başladık.
Önceden tanışıyor muydunuz? Hiç görmeden mi aldınız?
Tanışıyorduk.
Buna akrabayı da acık
Azıcık
Yani
ondan Acık
akrabalık var İlhan Bey. Ha,
akraba
akrabalık var.
gider gelirdik birbirimize.
olduğumuzdan dolayı biraz
Ha, ondan dolayı.
Evet, oradan doğru.
öyle onun yüzünden sonra ha tamam dedik.
Evet. Ha, sevdiniz birbirinizi. Tamam dediniz iş. Tamam.
Ondan sonra
Davullara vurduk.
Evet.
vurduk davullara. Ondan sonra atlarla gelin alma deniyor.
Ha.
Gelin almaya gidildi.
Evet.
Ondan sonra işte gelin alma geldi. Şöyle böyle vakit geldi, geçti bu zamana.
Evet. Bir de gelin hanımdan alalım şimdi. Nasıl oldu düğününüz? Bir de sizden dinleyelim.
Bize güzel oldu işte.
Ö-
İzinnamemizi aldık, birbirimizi beğendik, istedik, beğendik, düğüne başladık.
O zaman da iyi marangoz muydu amca?
O kadar değildi o zaman. Ha, evet, sonradan öğrendiler biraz.
Ha, siz gelince öğrendi. Siz öğrettiniz herhalde.
Bahçe işlerinde çift çubuk, öküz eşek vardı, davar vardı.
Hmm. Ee, sizi şimdi köyden alıp geldiler.
Evet, altına geldik.
Atına geldiniz. Daha sonra eskiden maya çaldırırlardı.
Evet, çaldık, çaldık.
Çaldı mı? Atına girdiniz mi yoksa eve kadar?
Hayır, hayır, kapının ne kadar geldik. Maya çal, elime maya verdiler.
Ha.
Kapıyı maya çaldık.
Neye maya çaldırırlar?
İşte bu eve mayalansın, dursun.
Ha, yani onun faydası oldu değil mi?
Oluyor.
Ha, mayalandınız, durdunuz.
Evet, evet.
Evet. Evet, mutlusunuz.
Mutluyuz şimdi çok şükür.
Çoluk çocuk var mı?
Üç tane çocuğumuz var. İki oğlan, biri kız.
Onlar nerede? Mehmet amcaya yardım ediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Birlikte tıkırdayıp gidiyorsunuz.
Tıkırdayıp gidiyoruz.
Evet.
Getir ve götür ve işte çivi getir ve tatlı getir ve ucundan tutuver işte ne yapacaksınız?
Evet. Var mı şikayetiniz Mehmet amcadan?
Çok şükür yok şimdilik.
Sizin de var mı Mehmet amca?
İdare edip dururuz.
Hayır.
<laughs>
E, yengemin ismi çok e, şarkılarda söylenen bir şey.
Ha,
Zahidem kurbanım olam falan.
ha, hayır, hayır.
Dediniz mi zamanında?
Yok, yok, hiç ona özel bir şey yapmadım.
Ara sıra gelirler böyle otururlar yanımızda.
Evet. Dinlerler.
Gelirler sağ olsunlar.
Es, sohbet eder misiniz eskilerden falan böyle?
Ederiz, ederler.
Evet, evet, evet.
Komşular bir yer toplaştık mı da oturmaya gideriz akşamlar birbirimize. Bir akşam birimize, bir akşam
Evet.
Bazen buraya gelirler falan.
birimize. İşte öyle öyle idare edip gidiyoruz. Günlerimiz gelip geçip durur.
Gelip burada oturuyoruz, dinliyoruz. Bunların sesini ben alışkın olduğumdan bu atölyeye.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Burada oturduğum çok iftar duyuyorum yani.
Tamam. Evet işte bu güzel bu ürünleri yapıyorsunuz. Ne güzel el emeği, alın teri.
Evet, evet.
Yani hile hurda yok bizim işte.
Yok, çok şükür yok. Bu zamana kadar yok. Olmadı.
Şimdiden sonra hiç olmaz.
Gençlere ne tavsiye edersiniz? Gençler ne yapsın? Bu işleri yapan yok, çırak yok.
Evet, yok. Çırak yok.
Bu mesleğe özenen yok.
Yok.
Her şey bitti.
Evet.
Yani siz de yapmazsınız artık bitti.
Evet, evet. İki üç değil, değil mi?
Şimdi Çırak bulamıyoruz böyle yetiştirecek. Kendimizin de vaktimiz geçti. Onun için işte biraz zorlaştı. Gençler bilgisayar diye bir şey çıkardılar. Ona bakan, buna bakan başka bir işlere öyle bir özenip de şey yapan yok yani. Onun için çırak bulamayınca biraz zorluk çekiyoruz.
Ya artık mesleğin son zamanları.
Son zamanlar evet.
Artık kimse yapmayacak.
Böyle ahşap şeyler kalkıyor aşağı yukarı bayağı da.
Gelin hanım nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
<laughs> Sağ olun.
Afiyet sağ olun. Siz de sağ olun.
Gelin damatımız bunlar. Kavak Köyü'nün gelin ve damatları.
Ha. Elhamdülillah.
Vay vay vay. Bu ne?
Çörek.
Çörek. Of.
Evet.
Cevizli.
Cevizlisi çörek.
Vay vay vay.
Ha.
Tamam. Özel mi yaptınız şeyi Mehmet amca?
Evet. Evet.
Vay anam.
Size de nasip oldu.
Siz, siz, sizlere
He, size de nasip oldu.
Hadi bize bize pek değil de Mehmet amca herhalde bugün.
aa,
E bakmayınca çalışmazlar o zaman.
Evet.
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 Bunlardan basacağız.
hay, hay İlhan Bey, hay.
Bakacağız.
Yapmak isterdim.
Memur mu? Neden?
İşte garantisi var hiç değilse. Ondan sonra emekliliğe geliverir. Hadi bakalım. Emeklilik olmayıncası didili kıvranıyor derken işte böyle didik didik edip duruyoruz.
Evet.
Zor idare ediyoruz işte.
Böyle işte.
Evet.
Kendimizi. Her kişinin kendine göre bir derdi oluyor.
Bu.
Güle güle İlhan Bey. Evet, sallayan bakın.